Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Karavanlarda olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi de enerji yönetimi. Karavanlarımıza bağladığımız güneş panelleri bazı zamanlarda yetersiz gelebiliyor. Bu sebeple geceleri özellikle elektrik ihtiyacımız doğabiliyor. Yapılması gereken bazı şeyler var. İşte bazı tasarruf önlemleri var. Onları alabiliyoruz. İşte özellikle buzdolabının gücünü birazcık kısmak, mümkün olduğunda kullanılacak ampulleri azaltmak, ısıtma sistemlerinde daha alt seviyede ısıtmayı sağlamak gibi bunlar çeşitli önlemler var. Ama onun dışında özellikle elektronik aletlerin şarj edilmesi ve elektronik aletlerin kullanılması için karavanın olmazsa olmazlarından bir tanesi güç kaynakları. Her ne kadar akümüz gündüz yetse de gece bazen yetmiyor. Özellikle kış aylarında böyle şeye ihtiyaç duyabiliyoruz. Bu ürünlere ihtiyaç duyabiliyoruz. Araştırmalar sonunda biraz araştırma yaptık web sitesinde, web siteleri üzerinden ve yorumlar üzerinden. Uzun süre kullanılabilecek, birçok aleti şarj edebileceğimiz, cep telefonlarımızı yeri geldiğinde güç kaynağı olmadan bu sadece powerbank'le kaydedebileceğimiz güzel bir powerbank bulduk. Onu paylaşmak istiyorum size. seksen binlik powerbank bu. Üstünde bir sürü çıkışı var. Arka tarafında çeşitli kabloları var. Kabloları dışında da şurada görmüş olduğunuz gibi led feneri var. seksen bin, seksen binlik olduğu için, yani seksen, özellikle seksen amperlik olduğu için oldukça yeteceğini düşündük. Ürünümüz bu. PowerWay markalı. PowerWay marka, şey Powerbank'i. Tabii şey yok. iki amperlik şarj cihazıyla şarj edilebiliyor. Üstünde iki tane hızlı şarj, iki tane de normal şarj çıkışları var. iki nokta bir miliamper şeklinde gösteriyor. Diğeri de herhalde iki miliamperlik çıkışlar var. Uzun sürede şarj oluyor. Kısa sürede şarj olmuyor ama uzun süre yetebiliyor. Özellikle karavanda ve kampta kullanabilecek güzel ürünlerden bir tanesi. Şimdilik bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.